Kenar orta noktaları birleştirilerek elde edilen dörtgenin alanı tüm alanın yarısı olmakta. Aynı zamanda bu dörtgen bir paralel kenar olmakta. Bu dörtgenin çevresi köşegenlerin toplamı kadar olmakta. Evet. Şimdi biraz belki hepimize karışık geldi. Yani hani kaç kural gördük, neleri gördük. Bunları bir daha tekrarlamak istiyorum. İlk gördüğümüz kural, köşegenler dik kesişiyorlarsa kareleri toplamı eşitti. Yani burası beş olsun, burası dört olsun, burası altı ise bura nedir diye sorulsun. Kim söylemek ister?
Kök beş.
Yani nasıl bulduk? yirmi beş artı on altı eşittir.
On altı.
Batuhan devam et.
Otuz altı artı x kare.
X kareden x kare beş, x kök beş olur. Doğru. beşin karesi artı dördün karesi. Neden not almıyorsunuz? X eşit kök beş olur. Birinci olarak bunu gördük. Değil mi Begüm? Peki. Başka ne gördük?
Alanların çarpımı.
Doğru. Önce alan bulmayı hatırlayalım. Herhangi bir dörtgenin alanı
Köşegenleri çarpı sin alfa bölü iki.
aynen. Emre, bura diyelim ki on iki. Burası on. Bu açı otuz derece ise tüm alan nedir diye sorulursa
Otuz.
on iki çarpı on çarpı
Altmış.
sin otuz bölü ikiden, değil mi Emre?
Hı hı.
otuz değil de, evet niye altmış dedin ki? Doğru diyor arkadaşım. otuz olduğunu görüyoruz. Çünkü sin otuz da bir bölü iki. Bu alanın otuz olduğunu görüyoruz. Başka? Üçüncü olarak
Karşılıklı alanların çarpımı birbirine eşit.
aynen öyle. Herhangi bir dörtgende evet.
Diyelim ki bu alan on iki. Burası on beş. Evet. Burası yirmi ise bu alanı soruyorlar. Taralı alan nedir diye soruluyor. Ne yapacağız arkadaşlar?
On iki çarpı yirmi eşittir on beş çarpı x. X eşittir on dört.
on altı. Aynen öyle. on iki çarpı yirmi, Begüm niye yazmıyorsun?
E, yazdım hocam diğerlerini.
Eşittir. Ha, ben göremiyorum demek ki, pardon. on iki çarpı yirmi iki yüz kırk, on beşe bölersek x eşit on altı. Değil mi? Peki. Başka ne görmüştük? Yani dörtgenlerin başka ne gibi özellikleri vardı? Yani bunu da söyleyeyim. Burada da böyle bir kural daha var. Bunu da bilin. Bura dik. Burası x, y, k, m olsun. X kare artı m kare eşittir k kare artı y kare. Şimdi bunu nasıl yapabilirim? Nasıl ispatlayabilirim? Şunu devam ettirip deltoid çiziyorum buraya. Bu x ise bu da x. Bu y ise bu da y. Bura dik. Hatırlıyor musunuz? Köşegenler dik kesiştiğinde büyük dörtgene bakarsanız arkadaşlar x kare artı m kare y kare artı k kare olur. Anlaştık mı? Pek anlaşmışa benzemiyoruz ama demin biz bunun şusuz halini gördük. Bu yokkenki halini gördük. Değil mi? Şimdi kim yok? Bu yok. Ne var onun yerine? Başlangıçta burayı x, burayı y veriyor bize arkadaşlar. Biz burada bir deltoid alıyoruz.
Hı hı.
X ise bu x, y ise y. Şunlara odaklanmadan düşünün. X kare artı m kare, k kare artı y kareye eşit oluyor.
Ha.
Örneğin, Arda dinliyoruz değil mi? Dersteyiz.
Örneğin dedim, yanlış bir şey çizdim. Pardon. Şunu yok sayayım. Bir saniye. Evet Emre. Burası sekiz, üç, beş nedir? Nasıl yazarız?
Ee, üç kare yani dokuz artı altmış dört eşittir yirmi beş artı x kare.
Evet, beşin karesi artı x kare. Yani bunun karesi artı bunun karesi, bunun karesi artı bunun karesi. Aynen öyle. altmış dört, dokuz, yetmiş üç eşit yirmi beş artı x kare. X kare eşittir kırk sekiz, x eşit dört kök üç. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tabii biz çok temelden belki bir iki soru çözmedik. İşte bu iç açılarının toplamı üç yüz altmıştır, dış açılarının toplamı üç yüz altmıştır gibi, değil mi? Bunlarla ilgili çok soru çözmedik. Buna pek gerek duymadık ama şimdi bununla da açıyla da ilgili bir size soru sorayım. Evet. Şekilde verilenlere göre soru işareti kaç derecedir? Buradaki açıyı soruyor bize.
yüz yetmiş beş.